Abur cuburlarım var. Değişik değişik abur cuburlarım var. Almaz mısınız?
Abla bana bir şeyler satabilir misin?
<gasps> Bu paralar ne böyle ya?
üç yüz lira.
<gasps> Bu paralar ne böyle? İnanmıyorum. Tabii tabii. Al bluzinizi açın isterseniz. Bluzinizi açın isterseniz. Şundan krakstan vereyim. Onu vereyim. Bir de kola vereyim. Tamam tamam.
Abla kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Yine beklerim.
Bir alabilir miyim bir şeyler?
Bakayım. Bu ne kadarmış? elli T L. Kaldır bluzini. Böyle şunu koyayım. Şöyle Haribo vereyim. Bir de bu kolayı vereyim sana. Kesenize bereket. Aman. Aa, her şeyinize bereket işte. Teşekkür ederiz. Yine beklerim.
Hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Bakayım paranıza. Bakayım bu ne kadar? Ee, bu bir iki liradan bir şey gelmez ki. Al paranı, ben sana satmak istemiyorum. Ben yok istemiyorum, al paranı. <laughs> Hayır ver, ver yiyeceğimi. Ya ben sana bir şey satmak istemiyorum, verir misin? Polis yok mu polis? Polisi arayın ya. Ben bu bir lira... Getirdi bir liraya yiyeceğimi aldı gitti ya. Bir liraya hiç yiyecek mi olur ya? Neyse. Neyse ki burada paralarım birikti. Ne kadar olmuş? iki yüz, dört yüz, beş yüz, beş yüz elli, beş yüz elli bir, beş yüz elli iki, beş yüz elli iki buçuk. Neyse bu kadar da yeter herhalde ya. Ben gideyim de en iyisi bir şeyler daha alayım getireyim de satayım. Ne kadar çok para veriyorlar burada ya. Ben gideyim biraz daha alayım da eşya getireyim en iyisi. Kısa günün kârı.